Sağlık turizmine yeni başlayan hastanelerde en çok sorulan sorulardan bir tanesi de, hatta en çok sorulan soru, ne zaman hasta getirmeye başlarım ve ayda kaç hasta getirebilirim sorusu oluyor. Bu soruya bugün cevap vermeye çalışacağız. Hastaneler birçok branşı kendi bünyesinde barındıran aslında sağlık sektörünün çatı kurumları. Dolayısıyla birçok branşı kendi içerisinde barındırmakta. Ortalama hastanelerde beş ya da altı branşta biz reklam çalışmalarına başlıyoruz. Başlamadan önce tabii ki hastanenin kendi içerisinde sağlık turizmi yapmak için altyapısının hazır olup olmadığı konusu çok önemli. Çünkü sağlık turizmi yapmak isteyen bir hastanenin ortalama olarak kendi içerisinde iki üç tane dijital içerik üreten personel olması gerekir. Bu şart. Bu tamamsa, doğru internet siteleri kurgulanmışsa ve gerekli olan her branş için ve her dil için farklı landing page sayfaları oluşturulmuştu ki bunlarla ilgili önceki videolarda oldukça detaylı bilgiler vermeye çalıştım. Sağlık turizmi yaparken potansiyel müşterilerimizi arayacak call center dediğimiz satış ekiplerimizde eğer medikal satış eğitimi almışlarsa veya bu konuda tecrübelilerse, ortalama olarak satış oranları yüzde beş ve civarındaki rakamlarsa gibi çok önemli rakamlardır. Çünkü gelen yüz datada minimum yüzde beşini hastaya çevirmek bizim için sağlık sektöründe olmazsa olmaz bir konu. Bunun altındaki rakamlar maalesef hastaneler için çok da kabul edilebilir rakamlar değil. Ortalama olarak beş tane branşımız var ve bunları belirledik. beş tane de ülke belirledik. beş ülke belirledik. Bunlarla ilgili de hastaneler tabii ki reklam bütçeleri hastanelerin kliniklerle veya acentelerle çok da karşılaştırılamayacak bütçeler. Çünkü çok fazla branşımız var ve çok fazla aslında ülkeye reklam çıkıyoruz. Örneğin beş tane branşımız var, beş tane ülke seçtik. Her bir branş için her bir ülkeye reklam çıkmaya kalktığınızda ortalama reklam bütçelerinden bahsettiğiniz zaman günlük bin, bin beş yüz lira civarında bir reklam bütçesinden bahsedersek beş branş beş bin lira, beş ülke beş kere beş yirmi beş oranında günlük yirmi beş bin lira civarında bir reklam bütçesine ihtiyacı var bir hastanenin tam anlamıyla sağlık turizmine girmesi için. Ortalama en alt limittir bu. Bunun altındaki rakamlarda bir hastanenin beş ülkede beş branşla reklam çıkarak çok da fazla aslında ben geri dönüş alabileceğini zannetmiyorum. Keza bunun dışında ekstradan da Google Ads reklam bütçeleri var. Yani Google Ads reklam bütçelerine aylık bazda bir reklam bütçesi belirlenebilir. Yani örnek veriyorum aylık elli bin yüz bin lira civarında bir reklam bütçesi belirlenebilir ama özellikle bu işin ağırlığı olan Facebook ve Instagram reklamcılığında her bir branşın her bir ülkede ortalama günlük reklam bütçesinin minimum seviyedeki giriş seviyesi reklam bütçesinin ortalama bin lira, hatta bana sorarsanız eğer ortalama bin beş yüz liralık bir bütçeyle bu işin başlangıç bütçesi olması aslında beş ülke beş branşın günlük ortalama yirmi yirmi beş bin lira civarındaki bir reklam bütçesine ihtiyacı olduğu ortada. Ortalama bu bütçeyi de çıkarttığı takdirde bizim ortalama olarak belirlediğimiz lead baremleri var. Ortalama iki üç aylık bir çalışmayla, tabi bu çalışma içerisinde bütün dönüşümlerin kurulması, optimizasyonların yapılması, hedef kitlelerin belirlenmesi, bütün dönüşüm sistemleri, Facebook, Google, Google Ads hesabındaki dönüşümler, marka bilinir reklamları vesaire gibi ki daha önceki videolarda bunlardan bahsettim detaylıca. Bütün bunlar doğru şekilde organize edildiğinde iki üç aylık bir çalışma içerisinde ortalama olarak biz aylık bin ya da bin beş yüz civarında lead alıyoruz hastanelerde.
Başlangıç aşaması lead sayıları bunlar. Ortalama bin lead aldığımızı varsayarsak, aldığımız bin lead'de ortalama olarak yüzde beş oranında oranı yakaladığımızda aylık elli hasta demek. yüzde onu yakalarsak bu da ayda yüz hasta demektir bin datada. Bu süreç içerisinde aynı bütçeyle olmasına rağmen reklamlarımız oturdukça dördüncü ve beşinci ay itibariyle aylık iki bin hatta üç bin leadlere kadar da gelebilmekteyiz. Ortalama olarak gelmiş olduğumuz bu üç bin lead'de aynı reklam bütçesiyle reklamlarımız oturdukça çünkü daha fazla lead almaya başlıyoruz. Sürekli reklam bütçesini arttırmamıza gerek olmadan. Ortalama üç bin lead'i beş altı aylık bir çalışmada yakaladığımızı varsayalım ki genel olarak rakamlar da bunlardır. Genelde bu sürelerde bu rakamlara ulaşıyoruz. üç bin lead'i yakaladık. üç bin lead'de yüzde onu yakalarsak üç yüz hasta, yüzde beşi yakalarsak da yüz elli hasta demek. Aylık ortalama alacağımız hasta sayıları bunlardır. Genelde bu üç aşağı beş yukarı bu rakamlarda döner. Bazen yüzde on, yüzde on beş artı, yüzde on, yüzde on beş düşük rakamlar olabilir. Hedef kitleye göre, vermiş olduğumuz branşa göre, hastanelerin gücüne göre değişmekle beraber ortalama olarak aldığımız rakamlar bunlar. Hastaneler için en önemli taraf burada satış ekibini doğru şekilde yönlendirmek, satış ekibinin satış oranlarını sürekli arttırmak için gerekli olan profesyonel destekleri alarak, satış ekibi çünkü yüzde bir ya da yüzde iki ile de satış yapabilir, yüzde beş hatta yüzde onda da yapabilir. Çünkü önemli olan burada satıştır. Eğer siz o hastayı, o tedaviyi telefonda satamazsanız zaten sağlık turizmi yapamazsınız. Dolayısıyla sağlık turizminin özeti, ben her zaman bunu söyledim. Telefonda satışı ne kadar güçlüyse bir ekibin, sağlık turizminde o kadar başarılı olur. Satış ekibinizi sürekli olarak gelişimine katkıda bulunarak, bunlarla ilgili gerekli destekleri alarak, satışa dönen tüm görüşmeleri kaydederek, satışa dönmeyen tüm görüşmeleri kaydederek, satışa dönenlerle satışa dönmeyenleri birbiriyle karşılaştırarak, satışa dönenlerle neler söylenmiş, müşteri neler sormuş, o sorulanlara ne, ne gibi cevaplar verilmiş, satışa dönmeyenlerle ilgili müşteri neler sormuş, o sorulara ne gibi cevaplar verilmiş de onlar satışa dönmemiş şeklinde karşılaştırma yaparak satışa dönenler örnek alınarak ve bunlar geliştirilerek satış oranları arttırılır. Çok önemli bir konudur. Düzenli video içerik üretilmeli. Bugün bir hastane günde beş on tane içeriği çok rahatlıkla üretebilir ki bana göre bir hastane için çok olası bir çözümdür bu. Ve ortalama on içerik ayda üç yüz içerik demek çok iyi bir rakam. Haftanın bir gün izin olduğunu varsayarsak içerik ekibinin aylık yaklaşık iki yüz elli civarında bir içerikten bahsediyoruz. Çok iyi bir içerik. Her ay üretilen bu iki yüz elli içeriğin ülkelere marka bilinirliği, erişim ve etkileşim reklamlarıyla yüklenerek yapıldığında o ülkede reklam bütçemiz dahilinde çok ciddi bir marka bilinirliğe erişiyoruz. Erişmiş olduğumuz marka bilinirliği ve video içeriklerimizi seyredenlere de biz doğru reklam kurgularını yaparak aslında çok doğru bir hedef kitle sistemi oluşturuyoruz. Çünkü her zaman sağlık sektöründe en önemli olan taraf kendi hedef kitlemizi kendimiz oluşturmak. Kendi hedef kitlemizi nasıl oluşturacağız? İşte kendi hedef kitlemizi oluşturmuş olduğumuz video içerikleri Doğru insanlara göstereceğiz. Bu insanlar bizim videolarımızı beğenecekler, yorum yapacaklar, takip edecekler bizi. Biz de bizim videolarımızı sonuna kadar izleyen, bize yorum yapan, bizi takip eden insanlara reklamlarımızı göstererek kendi hedef kitle havuzumuzu dolduracağız. Aynı desteği Google Ads'ten de alacağız. Aynı desteği YouTube'dan da alacağız. Bu dört beş platformu bir arada kullandığımızda hastaneler için aslında başarı biraz da kaçınılmaz bir noktaya geliyor. Tabii burada özellikle hastane yönetiminin veya bu işle ilgili sorumlu kişilerin, yönetici tarafındaki kişilerin satış ekibini doğru yönlendirmesi, doğru şekilde eğitmesi, reklam bütçelerini doğru şekilde yönetmesi çok önemli. Video içeriklerin gerçek anlamda doyurucu, güven veren ve gerçek videolar olmalı. Sadece tanıtım filmi formatındaki videolar maalesef işe yaramıyor. Hepimizin bildiği gibi. Çünkü insanlara siz bir ayakkabı ya da çanta satmıyorsunuz. İnsanlar size canlarını emanet ediyorlar. Bunun için size güvenmeleri lazım. Size güvenmeleri için de en önemli taraf insanlara başarılı sonuçları göstermemiz lazım. Bu sonuçları da sadece aslında en iyi çözüm videolarla göstermek. Ne kadar çok video çekersek, bu videoları ne kadar çok hedef ülkelerimize ve hedef hastalarımıza gösterirsek, göstermiş olduklarımızda da ne kadar çok reklam sunarsak o hastaları kazanmak için aslında en etkili yöntemi kullanmış oluyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.